Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün Need for Speed Underground 1 ile karşınızdayım. Tabii ben bu oyunu yarış oyunları Komik Anlar serisine, tabii bir bölüm var şu an ama belki ikincisi daha yayınlanmamıştır. Belki yayınlanmıştır, bilmiyorum. Orada oynuyorum ancak fark ettim ki bu oyun 2003 yapımı, yani 21 yıl geçmiş üstünden. Sonuçta bu oyunda nostaljiye dahil oluyor gördüğüm kadarıyla. O yüzden bugün Go Underground diyemiyorum çünkü bitirdim. O tarafı oynayamıyorum. Baştan da başlamak istemiyorum. Quick Race'ten bir tane turlu sprint track, bir tane de drift yapacağım. Lap knockout yapmayacağım. Zaten cırt cırtla aynı. Ve 4 tane de farklı araba kullanacağım. Hemen bir tane cırt cırt yapalım. En sevmediğim. 4 farklı. Bu zaten benim kariyer arabam. Bunu driftte kullanacağım. Turlu yarışın en iyisi sanırım. Aa, şeyde kazandığımız arabalar da var. Oyunda. <clears throat> Bunu bilmiyordum. Bir 350Z daha var burada. Bu kimin arabası bilmiyorum. Bunlarla ilgili hiçbir fikrim yok. Bu da Eddie'nin galiba. Yo. Okey, neyse, ben bir tane açıkçası bir S2000 mi? Sprint'te mi RX-7 yapalım? Aynen. Bir S2000. O zaman çok pardon. Önce bir customize yapmamız lazımmış. Bana bir şey diyeyim mi? Ben hızlıca buraları geçeyim size arkadaşlar. Devam ederiz sonra. Evet arkadaşlar, sanırım 4 tane araba yaptım. O yüzden hemen onda S2000'le auto. Nerede olsun? Şura olabilir ya. Şura olsun. Lumber up 2 olsun. Catch up. Aa, 10 olsun. Trafik maksimum olsun. Hard olsun. Aynen böyle bir yarış yapalım bakalım. Abi eski oyunların tadı yok bu arada yeni araba yarışlarında. Onu da size söyleyeyim. Bak bak. Abi şu güzelliğe bak ya. Bu arada ben bu arabaların hepsini teker teker kullandım. Yani çoğunu son bitirdiğimde kullanmadım ama hepsiyle en azından bir yarış yapmışlığım var. Ve en maksimum hani böyle ulan bu araba kullanılır diyebileceğiniz araba gördüğünüz gibi bu değil. <laughs> Yani en altta onda S2000 var. Sonra zaten diğer arabalar var. Onları da yarış geldikçe anlatacağım zaten. Aman ha, bunlar bir tık tehlikeli diyecektim. Kenara vurduk. Yetişemeyebiliriz.
Of. Bu yarışta hiç bu kadar trafik olduğunu hatırlamıyorum normal oyunda. Amacım birinci olmak değil ama birinci olursak daha iyi olur. Bakalım şu abiyi geçebilecek miyiz? Aa, döndü. Ve dikkatli dönersem yetişirim bu arada. Aynen. Nice. Abi sattı yarışı resmen bize. Aynen o şekilde. Hop. Turlu yarışımız böyle. Çok eğlenceli oyun. Ama bu arabayı en az seviyorum açıkçası. O yüzden her geçen yarış daha iyi olacak. Ve burada bir efsane yapayım dedim. Turuncuya en yakın renk buydu ve body kit'i falan çok kötü gözüküyor. Ben de biliyorum ama kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Hemen burada da 10 maksimum ve hard diyelim ve başlayalım. Toyota Supra ile yarışımızı yapalım. Bakayım oyunda nasıl gözükecek. Hiçbir fikrim yok. Fena değil. Birazcık şey duruyor araba ama. Ya rengi mengi tuhaf geldi. Ya yine dönmeyen. Oo, oo, oo. Oo. Harika başladık. Bu sefer yetişemeyebiliriz. Turlu değil çünkü. Ama kaza yapabilir tabii. Ha, biz de yapabiliriz. <laughs> Abi önümüzde. Dur bakalım. O hızlanması falan da çok düşük bu arada ya. Açıkçası şu an fark ediyorum ki onda S2000 daha iyiydi Supra'dan. Kusura bakmayın. Ben de Supra'cıyım ama yani oyunda daha iyi diyelim. Gerçekte yoksa Supra motorundan sanırım daha sağlam ve daha iyi pek bir araba yok derken muhteşem bir geçiş ile birinciliği aldık. Asıl son iki yarış zaten.
Lan bitişi yine buraya mı yapmışım ya? En sevmediğim yol burası çünkü. Şuradan geçiyoruz abi. Şurada çok dikkatli dönmemiz lazım. Çünkü orası çok sakat. Orada kapalıymış. Allah, son anda geçtik. Son anda geçtik. Allah. Manyak. <laughs> Psikopat. Evet, şimdi ise oyunun en güçlü arabası olabilir bence. Ama ben diğer arabayı daha çok seviyorum. Benim klasik Mazda Miata'm ama burada bir Mazda RX-7 ile bir drag yapacağız. Ama en zor yarış sanırım şu. Hyper bir reverse. Reverse değil de tam düzünü mü oynasak? Bir tanesi yo reverse oynayalım. Maksimum ve hard. Bunu tekrar deneyeceğim. Bunda birinci olmak istiyorum çünkü arkadaşlar. Eğer geçemezsem tekrar deneyeceğim. Abi uçak kullanıyor herhalde öndeki. Uf. Sanırım uçağa. Uf. Uf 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 uf. Abi tekte geçmeyi beklemiyordum. Tekte geçmeyi beklemiyordum. Uçağa iniş izni <laughs> aldırdılar. Evet. Çok kısa sürdü ama bir tane de normal şu Main Street Construction. Bir tane tren yollu bir yer vardı ya. Ora bakayım denk geliyor mu? Bura ora mı? Bir tane daha oynayalım. Çok çabuk bitti çünkü bu. Allah. Allah. Çok kötü yol seçmişim. Oldu anasını satayım. Kalkış yapamadık ya.
Uf. <laughs> Bayağı iyiydi bu arada. Bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi. Oyunun en güçlü arabasıdır bence bu arada. Mazda RX-7. Eğer kullanacaksanız size onu öneriyorum. Drift'te zaten ver abi, benim arabam ver. Bu değil mi? Style aynen. Benim özel arabam. Burada çok uzun oluyor bu. 4 tur atacağım çünkü. Şu oh. Bu da kötüydü ya. Yol olarak sanki şu olsun ya. 4 tur ve hard diyeceğim. Ve son olarak Drift'le Nostalji Oyunlar serimde Underground 1'i kapatacağız. Şimdi işte Drift nasıl yapılır dersiyle karşınızdayız. Drift 101. <clears throat> Evet arkadaşlar. İyi başladık, iyi. İlk turu boş geçtik. Rakiplere avans. Oğlum, rakiplere avans. Rakiplerin gözünü korkutmayacaksın. Bir 100K yapmak istiyorum bu arada. Bir Drift King yazsın istiyorum orada. Şöyle 100K'mızı alalım. <laughs> Ne olur ne olmaz. Drift King'imizi de yazdığına göre hiçbir sıkıntı yok. Bu kısımlardan, beyaz kısımlarından yolun drift yaparsanız 2-3 kat daha fazla puan geliyor bu arada. Turuncu olduğu zaman yukarıdaki rakam, bilin ki hayvan gibi puan geliyor. 250K'yı da gördük. Şöyle de bitirelim. Temiz.
Evet arkadaşlar, şimdilik nostaljik oyunlar serimde Nefes'e Underground 1 ile karşınızdaydım. Bilmiyorum 2'yi çeker miyim çünkü ben ikinci oyunu çok sevmiyorum açıkçası. Onu da oynar mıyım emin değilim ama başka bir nostaljik oyunda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.